Sevimli Matematiğe hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Ücretsiz P D F dosyalarımıza açıklama kısmında bulunan linklerden ulaşabilirsiniz. Tüm derslerimizde ücretsiz P D F dosyalarımız mevcut. Hepsini indirip dersler esnasında kullanmanızı tavsiye ederim. Tüm Sevimli Matematik kanallarına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bol bol yorum atmayı, bizi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı, WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı lütfen unutmayınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi sıkı tutunun sevgili öğrencilerim, matematik bilgilerinizi uçuracak dersimize geçiyoruz. Merhabalar sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle bomba gibi bir ders işleyeceğiz. Bomba gibi problemler çözeceğiz. Peki ne problemleri? E tabii ki yüzde problemleri. Yüzdeleri öğrendiniz, artık problemlerini çözme zamanı. Problemleri çözerken nelere dikkat ediyoruz? Konu eksiğimizin olmamasına dikkat ediyoruz. Konu eksiğimiz olursa problemlerde zorlanırız. Eğer olmayan şeyler varsa hemen konuyu tekrar çalışın. Problemleri çözerken böyle tam anlayamadım hocam falan dediğiniz yerler olursa da mutlaka tekrardan konuyu çalışın. Anlaştık mı? Evet, eğer anlaştıysak ilk sorumuz gelsin. <laughs> Hadi bakalım, mutlu bir giriş yapalım. İlk soru geliyor. Sorumuza bakalım çocuklar. Şimdi bize diyor ki harfleri mürekkepli bir sistem yardımıyla kağıda basarak yazı yazan makineye daktilo denir. Eminim görmüşsünüzdür. Daktilo eski filmlerde, eski dizilerde vardır. Şu anda e, çok kullanılmıyor yani bildiğim kadarıyla. Bakalım sorumuz ne diyor bize? Yandaki daktiloda kırk tuş vardır ve on tuşu bozuktur. Daktilonun bozuk tuşları yüzde kaçtır demiş. Öncelikle bunu kesir olarak ifade edelim. Diyelim ki kırkta onsa yüzde kaçtır? Peki kırkta onu yüzde olarak nasıl yazarız? Bu kırkta on ne kadar çirkin oldu çocuklar. Hemen tekrardan yazalım. <laughs> Evet, kırkta on hala çirkin devam ediyor. kırkta onu nasıl yüzdeye çevirebiliriz? Tabii ki paydasını yüz yaparak. Paydasını nasıl yüz yaparız? Ya genişletiriz, ya sadeleştiririz, ya genişletip sadeleştiririz, ya sadeleştirip genişletiriz. Hepsi olabilir. Şimdi buraya bakıyorum. kırkı neyle çarparsam çarpayım yüz yapamam. O yüzden öncelikle sadeleştirmem lazım. Hemen sadeleştirelim. Hem onu hem de kırkı ikiye bölüyorum. Farklı sadeleştirmeler de yapabilirsiniz. Buraya uygun. ona, onu ikiye böldüm beş, kırkı ikiye böldüm yirmi. Şimdi artık yirmiyi yüze çevirebilir miyim? Evet. Şimdi ne yapıyorum? Genişletme yapıyorum. beş ile genişletirsem bu iş tamam. beş ile beşi çarptım yirmi beş, beş ile yirmiyi çarptım yüz. yirmi beş bölü yüz yani yüzde yirmi beş oldu mu? Oldu. Anlaştık.
Gayet kolay bir şekilde daktilonun bozuk tuşlarını yüzde olarak ifade edebildik. Evet çocuklar, sizleri alışverişe götürüyorum. Ne alacağız peki? Ayakkabı alacağız. Hadi bakalım. Biz değil ama Ömer alacak ayakkabıyı. Ömer yandaki ayakkabıyı görüyor ve çok beğeniyor. Maaşını alınca almaya karar veriyor. Ayakkabıyı almaya gittiği gün ayakkabının yüzde otuz zamlanmış olduğunu fark ediyor. Ayakkabının yeni fiyatı kaç T L'dir? Şimdi çocuklar ne kadar zamlandıracağız? yüzde otuz zamlandıracağız, tamam mı? Peki yüzde otuz nasıl zamlandıracağız? Önce dört yüzün yüzde otuzunu bulmamız lazım. Ondan sonra bulduğumuzu üzerine ekleyeceğiz. Hadi gelin bakalım. dört yüzün yüzde otuzu diyelim. dört yüzün yüzde otuzu acaba kaçmış? Ne yapıyoruz bu durumda? dört yüzü yüze bölüyorum. Şuradan sıfırlar gitti. dördü bire böldüm dört. Sonra dört ile otuzu çarpıyorum ve yüz yirmi olarak buluyorum. yüz yirmi T L. yüz yirmi T L ne? Zam. Tamam, yüz yirmi T L zam yapacağız. Peki bizim ayakkabımız dört yüz T L ise ben yüz yirmi T L'lik bir zam yaparsam yeni fiyatını bulabilir miyim? Evet. sıfır, iki, beş dersek beş yüz yirmi T L ne olur? Satış fiyatı olur. Yeni fiyatı beş yüz yirmi T L'ymiş. Tamam. İndirim deseydi ne yapardınız peki? İndirim deseydi çıkartırdınız. Tamam. Evet, beş yüzün yüzde kırkı üçgenmiş. dört yüzün yüzde onu kare olduğuna göre üçgen ve kare toplamını bulunuz. Haydi bulalım. Şöyle üç parçaya ayıralım burayı. Burada üçgeni bulalım. Burada kareyi bulalım. Burada da üçgen ve karenin toplamını bulalım. Size böyle tablo yapmanızı tavsiye ederim her zaman. beş yüzün yüzde kırkı diyor. O zaman beş yüzün yüzde kırkını bulalım. beş yüzü ne yapacağız çocuklar? yüze böleceğiz. sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti. beş. Sonra beş ile neyi çarpacağız? kırkı. beş ile kırkı çarptım. iki yüz. Bu neye eşitmiş? Üçgene. Üçgeni bulduk mu? Evet, iki yüz. Bu tamam. Şimdi kareyi bulma zamanı. Kareyi bulurken dört yüzün yüzde onu diyor. Hemen dört yüzü yüze bölüyorum. sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti, sıfır gitti. dördü bire böldüm. dört. Ve dört ile neyi çarpıyorum? onu çarpıyorum. dört ile onu çarptım. kırk.
Kare neymiş? kırkmış. Bu da tamam. Üçgen ve kare toplamı. Üçgen kaçtı çocuklar? iki yüz. Kare kaçtı? kırk. İkisini topladınız. iki yüz kırk. Eğer bu işlemlerde sorun yaşıyorsanız mutlaka konu anlatım videosunu izlemelisiniz, tamam mı? Konu anlatım videomuzda çok daha detaylı bir şekilde anlatmıştım. Burada artık böyle detaya girmiyorum. Soru çözümü yapıyorum. O yüzden eksiği olanlar, anlamakta zorlananlar hemen neye geçsinler? Konu anlatım videosuna geçsinler. Hadi bize sıradaki sorumuza geçelim. Evet, kimler kek seviyor bakalım. Yanda bir kek tarifi verilmiştir. Tarife göre kekin içindeki süt miktarı yüzde kaçtır demiş. Bakalım öncelikle kekimizin toplam miktarı kaç? Bir kesir olarak yazmamız lazım, tamam mı? Süt miktarını. Şimdi bakıyorum çocuklar. yüz seksen gram yumurta, on gram kabartma tozu, on gram vanilin, işte beş yüz gram un, iki yüz gram süt, yüz gram sıvı yağ. Hemen hepsini ne yapalım? Toplayalım. Hemen topluyorum. yüz seksen on topladım, yüz doksan, on daha iki yüz, beş yüz daha yedi yüz, iki yüz daha dokuz yüz, yüz daha bin. bin gram. Bu bizim toplam malzememiz bin gram. Peki süt miktarımız bin gramın kaçta kaçı kesir olarak yazarsak? bin gramda kaç gram sütümüz var? iki yüz gram sütümüz var. iki yüz gram. Binde iki yüz ise yüzde kaçtır diyeceğiz. Peki nasıl diyeceğiz bunu? E, sadeleştiririz burada gördüğünüz gibi. Paydasını yüz yaptıktan sonra yüzde olarak yazabiliyorduk. O zaman her iki tarafı da ne yapayım? onla sadeleştireyim. iki yüz ona böldüm yirmi, bini ona böldüm yüz. yüze gördüğümüze göre yüzde olarak yazabilir miyim? Yazarım. Yüzde yirmi. Süt miktarı yüzde kaçmış? Yüzde yirmiymiş. Evet, canımız da kek istedi. <laughs> Kimler kek seviyor bakalım? Hemen yazsın yorumlara. Peki neli kek seviyorsunuz? Onu da yazın. <laughs> Meyveli mi? Kakaolu mu? İşte cevizli mi? Neli? Evet, geldik. Çiçekler, çiçekler. Hemen ben de öğrencilerime çiçek göndereyim. Boş durur muyum? Hiç durmam. Nerede bizim çiçeklerimiz? Hemen öğrencilerime şöyle gül yaprakları dökeyim. E, o kadar çiçekçiye gelmişiz değil mi? Gül yaprakları sizlere gelsin. Bir de soruya bakalım. Yanda verilen buketin maliyet fiyatı iki yüz T L'dir. Çiçekçi Semra Hanım buketi yüzde yetmiş kar ile sattığına göre demiş. Çiçeğin satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi çocuklar buketin maliyet fiyatı iki yüz T L diyor ve Semra Hanım buketi ne kadar kar ile satıyormuş? yüzde yetmiş kar ile satıyormuş. O zaman öncelikle yüzde yetmişini bulmamız gerekiyor ama evet, hadi gelin iki yüzün yüzde yetmişini bulalım. iki yüzü yüze bölüyorum.
iki. iki ile neyi çarpıyorum? yetmişi çarpıyorum. yüz kırk. yüz kırk T L kar ile mi satacak? Evet, yüz, yüz kırk T L kar ile satmak zorunda. Peki o zaman çiçeğin satış fiyatını bulabilir miyim? Bulurum. Satış fiyatını nasıl bulursunuz? Satış fiyatı. Satış fiyatını bulmanız için maliyetini bir kere hesaba katmanız lazım. Maliyet artı ne demeniz lazım? Kar demeniz lazım. Kar. Maliyetiniz iki yüz T L idi. Karınız yüz kırk T L. O zaman ikisini topladığımda üç yüz kırk T L'lik bir neyiniz olur? üç yüz kırk T L'lik bir satış fiyatınız olur. Bu da satış fiyatı. Evet, gayet hoş. Böyle içimizi açan bir soru oldu değil mi? Yanda satış fiyatı verilen ürüne satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yapılmıştır. Harika. İndirimlere bayılırız değil mi? İndirimlere bayılırız. Hemen ne yaparız? Hemen alışverişe gideriz. Haydi gelin gidelim. Evet. <laughs> Hemen çanta almaya gideceğiz. Eğer indirim varsa değil mi? İndirimi kaçıramayız. Sonra böyle bir sürü bir sürü paketlerimiz olur. Onları taşıyamayız da. <laughs> Bakalım bizim çanta ne kadar indirime girmiş. Yanında satış fiyatı verilen ürüne satış fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim. Haydi indirimini bulalım. beş yüzün yüzde yirmisini buluyorum. beş yüz bölü yüz diyoruz. beş buluruz. beş ile yirmiyi çarpıyorum. yüz. yüz T L ne olacak? İndirim. Güzel bir indirim yapmışlar değil mi? beş yüzden ne yapıyoruz? yüzü çıkartıyoruz. Hemen çıkartalım. sıfır, sıfır, dört, dört yüz T L. Bu nedir? İndirimli fiyattır. İndirimli fiyat. İndirimli fiyatı dört yüz T L imiş. Evet, artık alışverişe çıktığınızda ne yapabilirsiniz çocuklar? Bu hesaplamaları yapıp sizin için bütçenize uygun mu değil mi bulabilirsiniz. Ya da böyle yüzde yirmi indirim dendiğinde ne kadar indirim yapılacağını artık hesaplayabilirsiniz. Hatta böyle hesapladıklarınız varsa yorumlara yazarsanız da sevinirim. İşte hocam en son bir kalem almıştım, yüzde on indirimliydi, şu kadardı şu kadara geldi gibi. Çok mutlu olurum. Evet, hadi kapatalım bakalım. Diğer sorumuza geçelim. Bize ne diyor sorumuzda? bin iki yüz sayısı önce yüzde otuz arttırılıp sonra yüzde on azaltılırsa sayıdaki değişim ne olur? Güzel. Önce yüzde otuz arttıralım. Ondan sonra yüzde on azaltalım. Tamam. Şöyle yapalım. ikiye bölelim. Tablo yapalım. yüzde otuz ne diyelim? Arttır. Sonra yüzde on azalt.
bin iki yüz sayısını önce yüzde otuz arttırıyoruz. bin iki yüzün önce yüzde otuzunu bulmam için yüzde bölüyorum. on iki. Sonra on iki ile otuzu çarpıyorum. üç yüz altmış. üç yüz altmış ne yapacağım? Arttıracağım. Yenisini bulalım. Hemen yeni sayımızı bulalım. Şöyle farklı bir renkle bulalım. Arttır dediği için ne yapıyorum? bin iki yüz ile üç yüz altmışı topluyorum. bin beş yüz altmış mı bulurum? Evet, bin beş yüz altmış. Harika. Şimdi yüzde on azalt diyor. Ama ne yapacağız? Sonra yüzde on azalt. Yani bin iki yüzü değil, bin beş yüz altmışı yüzde on azaltmamız lazım. Buradan buraya devam ediyoruz. Tamam mı artık? bin beş yüz altmışı yüzde on azaltacağım. bin beş yüz altmışın yüzde onunu buluyorum. bin beş yüz altmış, e, bin beş yüz altmış ile önce onu çarpalım. Neden önce onu çarptım? Hep yüze bölüyordum. Çünkü burada yüze bölünmez. O zaman onla çarpalım. Ondan sonra yüze bölelim. bin beş yüz altmış ile onu çarpıyorum. on beş bin altı yüz olarak buluyorum. on beş bin altı yüzü ne yapıyorum? yüze bölüyorum. yüze böldüm. Sıfırlar gitti. yüz elli altı. yüz elli altı ne yapacağız? Azaltacağız. Azalt. Yeni sayımız şurada ortaya çıkacak şimdi. Neyi yüz elli altı azaltacağım? bin beş yüz altmışı. Yani bin beş yüz altmıştan ne çıkartacağım? yüz elli altı çıkartacağım. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşuma geldim. Bir onluk aldım. Şuradan dört oldu. sıfır, dört, bir. bin dört yüz dört bizim sayıdaki <clears throat> son sayımız olur. Yani bu son sayı. Sesim gitmeye başladı. <clears throat> Evet, soruyu bitirene kadar dayansaydı bari. <laughs> Evet çocuklar, bin dört yüz dört son sayımız oldu. Peki bize ne diyor? Sayıdaki değişim ne olur? Sayıdaki değişim. Sayımız en başta neydi? Şimdi değişimine bakacağız, tamam mı? En son raddede. Değişimine bakacağız. Bizim sayımız neydi? bin iki yüzdü. bin iki yüzden neye dönüştü? bin dört yüz dörde. O zaman sayımızdaki değişim ne oldu? Bir artış oldu. Ne kadarlık bir artış oldu peki? bin dört yüz dörtten bin iki yüzü çıkartırsak bunu bulabiliriz. bin dört yüz dörtten bin iki yüzü çıkarttım. Kaç buldum? iki yüz dört. iki yüz dört ne oldu? iki yüz dört arttı. Son raddede cevabınız bu olmalı. Tamam mı? Hocam neden böyle? Neden böyle karmaşık karmaşık şeyler gibi göründü? Böyle zor bir soruydu bu. Bakın öncelikle ne yaptınız? bin iki yüz sayısını yüzde otuz arttırdınız. Bakın yüzde otuz arttır dedi. Bunu bulduk. Önce yüzde otuzunu bulduk. yüzde otuzu kaçmış? üç yüz altmışmış. Bu kadarını arttırdık. bin iki yüze üç yüz altmış ekledik. bin beş yüz altmış. Sonra ne diyor? Sonra yüzde on azalt. Ama neyi azaltacağız? bin beş yüz altmışı azaltacağız. Artık elimizdeki sayı bu çünkü.
bin beş yüz altmışı yüzde on azalttım. yüzde onunu buldum. yüz elli altıymış. yüz elli altı azalttım. Azalt ne demek? Çıkart demek. bin beş yüz altmıştan yüz elli altıyı ne yaptık? Çıkarttık. Ne geldi elimize? bin dört yüz dört geldi. bin dört yüz dört. Sonra ne yapıyoruz? Sonra aralarındaki sayıdaki değişim ne olur diyor. Sayımız neydi en başta? bin iki yüzdü. bin iki yüz iken bin dört yüz dört olmuş bu işlemleri yaptıktan sonra. bin dört yüz dörtten bin iki yüzü çıkarttım. iki yüz dört. iki yüz dörtlük ne olmuş? Bir artış olmuş. Yani iki yüz dört arttı diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Evet çocuklar, çiftçi Ahmet amcanın tarlasının alanı, çiftçi Mehmet amcanın tarlasının alanının yüzde sekseni kadardır. Mehmet amcanın tarlası iki bin metrekare olduğuna göre Ahmet amcasının tarlasının alanı <laughs> kaç metrekaredir? Hadi bakalım. Şimdi öncelikle Mehmet amcanın tarlasının alanını bir yazalım. Mehmet amcanın tarlanın alanı iki bin metrekare. iki bin metrekare. Burası tamam. Sonra ne yapacağız? Ahmet amcanınkini bulacağız. Ahmet amca. Peki Ahmet amcanınkini nasıl buluruz? Ahmet amcanın tarlasının alanı Mehmet amcanın tarlasının alanının yüzde sekseni kadarmış. yüzde sekseni kadar. O zaman ne yapacağız? iki binin yüzde sekseni mi diyeceğiz? iki binin yüzde sekseni. Ahmet amcanın tarlasının alanı bulmak için bunu uygulayacağız. Hadi bulalım. iki bini önce ne yapıyorum? yüze bölüyorum. Böldüm. yirmi. Sonra yirmi ile sekseni çarpıyorum. bin altı yüz metrekare olarak buluyorum. Anlaştık. yüzde sekseni bin altı yüz metrekareymiş. Yukarıdaki tabloda bir boyacının bir evin duvarlarının kaçta kaçını boyadığı verilmiştir. Buna göre en fazla alanı boyadığı gün hangisidir demiş. Pekala bulalım. Hmm, zorlu bir soru bizi bekliyor. Şimdi bunların hepsini ne yapalım? Yüzdeye çevirelim. O zaman işlem başlasın. Önce salı günüyle başlayalım. Şuradaki sıfır tam yüzde on beşe çevirelim. sıfır virgül on beş. Peki bunu nasıl kesir olarak yazıyordum? on beş bölü yüz. Peki bunu nasıl yüzde olarak yazıyordum? Paydası yüz olduğu için direkt yüzde on beş olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Hemen yazıyorum altına. yüzde on beş. Bunu bulduk. Sonra çarşamba günkü şu bir bölü dördü yüzdeye çevirelim. Hemen onu da şurada çevirelim. bir bölü dört diyelim. bir bölü dördü nasıl yüzdeye çevirelim? Paydasının yüz olması lazım. yirmi beşle genişletiyorum. yirmi beş bölü yüz. Bunu da yüzde olarak yazabilirim. yüzde yirmi beş.
Burası da tamam. Şimdi sıradakine geldik. sıfır tam onda üç. sıfır virgül üç. Bunu nasıl yüzdeye çeviririm? Önce kesir olarak yazmam lazım. Adı üstüne sıfır tam onda üç yani üç bölü ondur. Peki bunu nasıl yüzde olarak yazarım? Paydasını yüz yaparım. onla genişletiyorum. onla üçü çarptım otuz. onla onu çarptım yüz. Yüzde otuz. Bunun altına da yüzde otuzumuzu yazdık. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi diyoruz ki buna göre en fazla alanı boyadığı gün hangisidir? Peki en fazla alanı boyadığı günü nasıl buluruz? Yüzde olarak hangisi daha fazlaysa en fazla alanı boyadığı gün de o gündür. O zaman bakalım hangisiymiş? Şöyle farklı bir renkle işaretleyeyim. Bakın pazartesi günü yüzde yirmi, salı yüzde on beş, çarşamba yüzde yirmi beş, perşembe yüzde on, cuma yüzde otuz. Hangisi, hangi sayı daha büyük? yüzde otuz daha büyük değil mi? yüzde otuz daha büyük. O zaman en fazla alanı boyadığı gün hangisi? Cuma günü. Cuma. Cuma günü en fazla alanı boyadığı gündür ve nedir bu? Bizim için cevaptır. Evet, bir otobüste seyahat eden on iki kadın sekiz erkek varmış. Bu otobüse on evli çift binerse son durumda kadınların sayısı otobüsteki tüm yolcuların sayısının yüzde kaçı olur demiş. Güzel, zor bir soru değil mi? Hemen yazalım. Önce kadın sayısını yazalım. Kadın. Sonra erkek sayısını yazalım. Sonra da arttıracağız bunları. Kadınları kaç kişi? on iki kadın. Kaç tane erkek var? sekiz tane erkek var. Buraya kadar tamam. on tane evli çift binerse diyor. Evli çift ne demek? Bir tane kadın, bir tane erkek binmesi lazım. O zaman on tane evli çift binerse on kadın, on erkek biner demektir. O zaman on tane kadın ekliyorum. on tane de erkek ekliyorum. Tamam, on tane evli çift olduğu için bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkekten on tane evli çift, on kadın, on erkek etti. Şimdi kadınları topluyorum. on iki ile onu topladım, yirmi iki. sekiz ile onu topladım, on sekiz. Buraya kadar tamam. Bize ne diyor? Kadınların sayısı diyor. Otobüsteki tüm yolcuların sayısının yüzde kaçı olur? Otobüste kaç tane yolcu var? Kadın erkeği toplamamız lazım. Haydi toplayalım. kırk. kırk yolcu. Bizim kadınların sayısı peki? Kesir olarak yazarsak kadınlar. kırk yolcuda kaçına denk geliyor? yirmi iki tanesine. kırkta yirmi iki. Peki yüzde kaçtır? Bunu bulabilmemiz için genişletme, sadeleştirme yapmamız lazım. Haydi başlayalım o zaman.
kırkı neyle çarparsam çarpayım ne yapamam? yüz yapamam. Ama sadeleştireyim, sonra genişletebilirim. iki ile sadeleştirelim. yirmi ikiyi ikiye böldüm on bir, kırkı ikiye böldüm yirmi. on bir bölü yirmi. Şimdi on bir bölü yirmiyi genişletirsem yüzde yapabilir miyim? Yapabilirim. beş ile genişletiyorum. elli beş bölü yüz. Gördünüz mü? Kadınların sayısı o zaman elli beş bölü yüz ise yüzde elli beş olarak yazabilir miyim ben bunu? Evet, yazabilirim. Tüm yolcuların sayısının yüzde kaçıymış? Yüzde elli beşiymiş. Biraz zor bir soru muydu? Belki. Ama benim öğrencim yapar mı? Hem de çok güzel yapar. <laughs> Evet, burada bitirelim artık. Dersin sonuna geldik sevgili öğrencilerim. Problemleri çözdünüz, bitirdiniz ve hediyeleri hak ettiniz. Hediyeler sizin için geliyor. <laughs> Hatta havai fişeklerle sizin için patlasın ve havai fişeklerle veda edelim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. <laughs>